Çeşme artık toprak altında kalmış. Burada ay ve yıldız var. Burada iki tane kitabe var. Şurada ay ve yıldız. Burada da ay ve yıldız. Burada eski bir yazı var. Eski Türkçe. Oldukça tahrip olmuş. Buradaki de şöyle birkaç fotoğrafını çekeyim. Bir tane daha çekeyim. Başka, evet, burada da süslemeler var. Burada da süslemeler var. Bunun üst tarafı süslemeliymiş. Hmm. Şuradan daha iyi görülüyor. Şöyle. Evet, burada da var. Bakın burada da var. Burada da motifler var. Hmm. Esas orijinal çeşme bu ortadaki. Şunlar. Esas orijinali bu. Yandakiler eklemeleri. Eklemeleri. Hmm. Taşların üzerinde Büyükşehir yazdığına göre Büyükşehir herhalde burayı onaracak. Yalnız çeşme gömülmüş. Bunu yukarı çıkarmak lazım. Yerinde değil de yukarıya. Yoksa mahvolur bu. Karşıda görülen taş yığınların arasında, arkasında bizim çeşme. Çeşmenin suyu da buradan deremize karışacak.
Az önceki köpek yine havlamaya devam ediyor.